Şu anda 3-3 kırmızı köşe ve mavi köşe 3-3 olarak devam ediyor. Çok çekişmeli bir müsabaka. Başa baş geçen bir müsabaka. Mavi köşe ceza puanıyla 4-3 öne geçti. 6-3 oldu. Özellikle baş bölgesindeki puanlar 3 puan. Sporcular genelde baş bölgesine çalışıyorlar. Şu anda setler 1-1. Üçüncü sete çıkılacak. Üçüncü sette üçüncü seti alan sporcunun kazanacağı bir maç. Çekişmeli bir maç, denk bir maç dedik. Hemen yanında yine 7. kortta Yaninna orta hakemin yönettiği, Yaninna Hanım'ın yönettiği maç. O da yine aynı şekilde çok çekişmeli geçiyor. 4-4 şu anda gördüğüm kadarıyla. Kıymetli dostlar, Erzurum Buz Hokeyi salonunda gerçekleştiriliyor. Tüm Erzurumlu spor severlerimizi Erzurum'daki buz hokeyi salonuna davet ediyoruz. Burada güzel bir atmosfer var. Güzel bir pazar geçirmek istiyorsanız, sporla da ilgiliyseniz buraya hepinizi bekliyoruz. Evet, yanında da bir müsabaka başladı. 5-2. Biz bu 8. kortu merak ediyoruz. 1-1 bitti çünkü. Bakalım son sette kim kazanacak, kim bir üst tura çıkacak. Kırmızı köşe, mavi köşe. İlk set kırmızı köşenin, ikinci set mavi köşenin olarak oynandı. Şu anda üçüncü set alan kazanıyor.
Güzel bir kafaya çıkış yaptı kırmızı. Puan gelmedi. Antrenörü itiraz etti bakalım. Şu anda inceleme yapılıyor. Evet. 3 puan kırmızı köşenin. 3 puan kırmızı köşenin kafaya güzel bir vuruş gerçekleştirdi. 3 puanı aldı şu anda. Ekranlardaki arızanın giderilmesi bekleniyor. Böyle salonu gösterelim gördüğünüz üzere.
Tribünde müzik çalan arkadaşım. Tribünde müzik çalan arkadaşım. Buradaki mikrofonları çok çok ses çıkıyor. Tribündeki arkadaşım.
Evet. Maç başladı. Müsabaka başladı. Kırmızı köşe 3-0'la önde. Son set. Alan bir üst tura çıkacak. Güzel bir müsabaka oluyor. Bir dakika var müsabakanın tamamlanmasına. Evet, güzel bir vuruş gerçekleştirdi mavi köşe. 3-3 oldu şu anda.
40 saniye var maçın tamamlanmasına. Herhalde sayı alan kazanır diye düşünüyorum. Merak da ediyoruz maçın sonucunu.
54 kilo erkekler 4. kort. Kırmızı köşe Emirhan Çakmak Bayburt. Emirhan Çakmak Bayburt. Lütfen 4. korta birinci çağrı.
Heyecanla bekliyoruz, bu maça takıldık kaldık. Diğer maçları da göstereceğiz sizlere değerli dostlar. Erzurum'da gerçekleştiriliyor ve 8. kortta 1-1 biten müsabakanın son setindeyiz. Mavi köşe 6-3 oldu başa vuruşta. Kafaya vuruşta 6-3 etti. 25 saniye 6-6 oldu. Kırmızılı sporcu yine kafaya bırak. 7-6 oldu. Ceza puanıyla 22 saniye var. Müthiş bir maç. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. 17 saniye var. 17 saniye var. Güzel bir müsabaka oldu. Duraksamaların <laughs> haricinde gerçekten güzel bir müsabaka izliyoruz. 10 saniye var. 10 saniye, 9 saniye, 8 saniye. Kırmızılı 7-6 önde. Evet, mavili güzel bir vuruş gerçekleştirdi. 9 etti mavi. 9-7, 9-7 ve müsabakayı 9-7 kazanıyor. Efendim, tekvandoda artistlik yapmanın hiç yeri yok. Onu söyleyelim. Artistlik yaparsanız böyle elinizdeki maçı verirsiniz. Hemen bir diğer korta geçiyoruz. Burada da 4-4'lük bir
54 kilo 4. kort. Kırmızı köşe Emirhan Çakmak Bayburt.
skor var.
Emirhan Çakmak Bayburt. Lütfen 4. korta ikinci çağrı.
Değerli dostlar, Erzurum'da gerçekleştirilen Zekeriya Tutar Ümitler Türkiye Taekwondo Şampiyonası Erzurum Buz Hokeyi Salonu'nda oynanıyor şu anda. Tüm tekvando severler, tüm sporcularımızı buraya davet ediyoruz. Tüm hemşerilerimizi buraya davet ediyoruz. Güzel bir atmosfer var. Bu maçı da yayınlayalım. Yeni başlıyor çünkü. Bu maçtan sonra canlı yayın.